Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Hanımlar beyler hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bugünkü falınızda sizleri neler bekliyor? Beni her kim izliyor ve dinliyor ise bu fal onun olsun diyelim. Neyse haliniz o çıksın falınızda, şöyle bir bakalım, niyetler ve dilekler gelsin. Bu arada aklen ve kalben düşündüğünüz kişiyle alakalı şöyle bir bakalım durumlar nelerdir. Ee, bayanlar, kızçeler, aklınızdaki kişi size ne söylemek ister diye şöyle baktığımda ben sana teslim oldum, ben aşka teslim oldum diyor. Dünyayı dolaştım ve seninle mukayese edebileceğim bir kadın bulamadım. Her yerde sen, her şeyde sen, ille de sen diyen bir eril burada görülmekte. Evet, sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi ikimiz için bilmiyorum diyor. Şöyle bir kartımıza daha baktığımızda ya ne alakası var diyen bir eril görülmekte. Hiç aklımda yokken kıskançlıkla gündem yarattığında zihnime merak duygusu salıyorsun. Ben erkeğim ve kendime her şeyi hak görürüm. Beni gereksiz kıskançlıklarınla zorlama diyen bir enerji burada görülmekte. Bakalım kızçeler, sizler aklınızdaki kişiye ne söylemek istersiniz? Şöyle bir sizlerin duygu düşüncelerinizi alalım. Akışa teslimim, dualarımla güç buluyorum diyen bir enerji burada görülmekte. Sen bilirsin, nasıl istiyorsan öyle yap. Ben yoruldum artık, seni kendine bıraktım diyorsunuz. Bakın, kendi haline bıraktım ve dünyama çekildim diyen bir enerji burada var. Evet, bir şey mi dedin, duymuyorum seni diyor aranızdan biriniz aklınızdaki erkeğe. Seni kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum diyor aranızdan bir tane kızçe. Bakalım aklınızdaki sizi kişi size başka neler söylemek ister diye şöyle bir baktığımızda kartlarımıza. Evet, sizinle aynı haneye geçmek istediği aşikar bir şekilde ortada. Ama diyor, sen bana ardını döndün, sen bana arkanı döndün. Bunun tek sebebi, yegane sebebi benim sana yaptığım hainlik, hıyanet, hak getire. Yani almış başını gidiyor. Dal doruğuna çıkmış o kişinin size yaptığı hıyanetler, ihanetler, verdiği sıkıntılar. Yani sizi bir çaresizliğin içerisinde bir çare koymuş olabilir. Şu an çok büyük pişmanlığı var. Bakın, sana hainlik yapan o kişi Pişmanlıklar içerisinde, perişan halde bakın. Kim sana hainlik yaptıysa o kişi resmen çok büyük pişmanlıklar içerisinde görülmekte. Bin pişman. Yani evet, senden tarafa bu kişi aklınızda her kim var ise adım atacak mı diye düşünenleriniz var ise bu kişiden adım gelecek ama sizi ne kadar tatmin eder? Siz bu konuya ne dersiniz? Muamma. Bakalım. Şöyle bir romantizm diyor. Sen benim her haltımı seziyorsun diyen bir karşı cinsiniz görülmekte. Evet, şöyle bir durup düşünme enerjisine geçecek aranızdan bazılarınız. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişiyle neler oluyor dediğimde seni e, üçüncü kişilere tercih eden, üçüncü kişileri sana tercih eden ve sana büyük bir yıkım yaşatmış bu kişi. Resmen şu an yani senin hayalinle yanıp tutuşan birisi görülmekte. Dediğim gibi çocukları çok seviyorum ama videoda başkaları rahatsız olmasın diye video çekmemeye çalışıyorum gündüzleri. Ama maalesef gene çocuklar iş başında olabilir, yapacak bir şey yok. Bakın <clears throat> sessizliğinizi koruyacaksınız hanımlar, baylar, bayanlar. Ee, normal hayatta da bakın beni her kim dinliyor ve izliyor ise bu fal onun olsun demiştim. Normal hayatta da sizi sanki telefonun ucunda bir kişi böyle bir takım konularda doldurma mı, dolduruşa mı getirdi zamanında? Yani sanki böyle sizi arayıp sizden hiç yok yere bakın. Sizin onunla bağlantınız yok, onun sizle bağlantısı yok. Bir konuda başını çıkmaza sokmuş, bir konuda bir hata mı yaptı, birine bir sıkıntı mı verdi, aramış sizi, işte bana destek ol, bana yardım et gibi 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 gibi. Milyarları önüne koyduğunuz, her türlü ruhsal, maddi ve manevi, herkesin arka döndüğü, herkesin böyle sıkıntı yarattığı bir konuda o kişiye kol kanat gerip milyarları önüne koymuş gibisiniz. Ama bu kişiden çok büyük bir hainlik ve hıyanet görmüşsünüz. Kim bu canlar? Bakın ama bu size bir ders olsun. Bir daha sizi arayıp da işte ben zor durumdayım, bana destek ol, şöyle böyle diyen bir kişiye uymayın. Zaten uymamışsınız. Sizi bu kişi birilerinin üzerine salmaya çalışmış olabilir. Size birilerini ezdirmeye çalışmış olabilir. Sanki birilerini böyle bayağı bir size işte laçka ettirmeye, ezdirmeye, böyle hani şunların içinden geç gibi gibi çok fazla sizi birilerine doldurmuş ama dolduruşa gelmemişsiniz. Gene sizi biri arayıp da bana yardım et diye telefon ucunda ahize çıkmış.
Ee, olursa bakın bu kişinin yüzüne sıfatına kapatın telefonu. Kendini düze çıkarmak için yalan üstüne yalan söyleyen, kendi sıkıntılarını, hatalarını kapatmak için affedilmeyecek bir hatası mı var bu kişinin? Yani hata vardır, hata vardır. İşte derler ya, gelmiş bilmem kaç yaşına hala hatadan bahsediyor. Böyle küçük ergen değil bu. Büyük birisi, olgun birisi. İşte otuz yaş altı olabilir ama olgun ya, koskoca insan, kazık kadar insan. Bu kişi birinin maddi anlamda birine sıkıntı mı verdi? Sonra sizi ona doldurmaya mı çalıştı? Ya da manevi birilerine sıkıntı mı verdi? Buna yardım edeceksiniz, edeceksiniz, edeceksiniz ama manevi yönden size çok büyük bir zarar verecek. Maddi yönden de size çok zarar verecek. Yani kime iyilik yaptıysan ondan koru kendini derler ya. Önüne bu kişinin milyarları milyonları sermişsiniz. Ama ilk sizi ısırmaya çalışmış, bacağınıza sarmış. Bakın dikkatli olun. Belki büyük bir holding sahibisiniz, belki büyük bir şirket sahibisiniz, belki büyük bir iş yeri sahibisiniz. Birine yardım etmiş olabilir, destek vermiş olabilirsiniz. Ama böyle ilk fırsatta bu kişi size öyle bir sıkıntı, öyle bir hainlik yapmış ki karanlık eylemler, karanlık blokajlar, negatif blokajlar, sizin ölümünüze dahi çalışmış olabilir bu kişi. Bir nevi sizi yok etmek için elinden geleni yapmış. Tabii ki Allah-u Teala o ya da onun gibiler plan yaparken Allah'ın melekleri, ilahinin güçleri kahkahalara boğulmuş arkadaşlar. Kul plan yaparken ilahi güçler gülermiş. Yani planların üstünde yaratanın planları var. Şeytani varlıklar mı, şeytanlar mı kazanır, Allah yolundakiler mi kazanır? İstediği kadar bu kişi sizi kötü göstermeye çalışsın. Zamanında size birilerini kötü gösteren şu anda sizi birilerine kötü göstermeye çalışıyor olabilir. Uymayın, bırakın herkes kendi defterini doldursun. Bunu dinleyen zaten söylemeyecek mi? Zamanında A kişisine B kişisini kötülüyordun hunharca hem de. Şu anda B kişisine gelmişsin, A kişisini kötülüyorsun. Madem bu kadar iyilerdi, meleklerdi, niye zamanında hunharca sıkıntı yarattın, problem yarattın? Yani sorunun ve problemin kendinde olduğunu anlamayan birileri başkasını suçlamayı kendinde reva görüyor olabilir. Yani araya nifak sokmayı iyi bilen, insanları birbirine düşürmeyi iyi bilen ve nutuk atan bir kişi var. Nutuk atan bu kişiye uymayacaksınız. Dinleyin, dinleyin, konuşsun, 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 konuşsun. Dinleyin, elbet susacak. Elbet ölene kadar böyle dır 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 konuşacak değil ya. Elbette susacak bu kişi. Belli bir yerden sonra sıkılacak. İnsanlar artık benim yalanlarımı dinlemiyor. Benim yalanlarımı öğrendiler. He he deyip geçiyorlar diyecek. Bakın yalanlarıyla sizi doldurup kendi yapamadığı, veremediği sıkıntıyı size verdirmeye çalışan birileri olabilir. Uymayın.
Mesela iş yerinde bir kişiye takmıştır kafayı. Kendi e, yapmıştır karanlık blokajları, baş edememiştir. Artı sizi üstüne salmaya çalışabilir. Size bir laf geldiğinde, size birisi kötülendiğinde şöyle bir düşünün. Bu, bu konuyu bana niye anlatıyor? Kendini mi düşünüyor, beni mi düşünüyor? Yani kendini işte şöyle böyle diye diye temize çıkarıp sizi de karalamaya çalışan kişilere dikkat edeceksiniz. Bunun tek yegane amacı her konuda başkalarını suçlayıp kendini üste çıkarmak. Yani bu kişi deli mi diyeceksiniz? Zır deli, ruh hastası. Gerçekten öyle. Herkese bir sıkıntı veriyor. Herkese bir sıkıntı veriyor. Toplumsal alanlarda, sosyal çevrenizde, iş yerinizde bu şekilde ruh hastalarına dikkat edin. Kendileri her türlü hatayı yapıp günah keçisi sizi ilan edebilirler. Yapıyorsan bir hata yaptım diyeceksin arkadaş. İş yerinde, iş ortamında başka birini suçlamak nasıl bir vicdansızlıktır? Amansız düşmana dikkat edeceksin. Acımasız bir düşman var. Her türlü kötü blokajlar ile sizi alt etmeye çalışıyor. Tek suçunuz çok fazla iyilik yapmanız ve önüne milyonları ve milyarları sermeniz. Belki hiçbir yerde iş bulamadı, siz buna iş verdiniz. Ama nankörlük yaptı. Nankör nankördür. Kediye nankör diye boşa demi- hani demişler. En büyük nankör insanoğludur. Ee, aranızdan biriniz de böyle nasıl diyeyim, size birilerini kötüse, kötüleseler dahi onu bunu işte arayıp ya da sıkıntı yaratmıyorsunuz. Aman diyorsunuz, belki bana söylenenler yalan, belki uydurup uydurup anlatıyor. Belki kendi yaptı bu konuşmaları. Hani evet, dedikoduya karışmamak için sırtınızı döndüğünüz birileri olabilir. Yıllardır, aylardır böyle görüşmediğiniz arkadaşlarınız olabilir. Sırf dedikoduya karışmamak için. Ama gene de asıl ıı, böyle kabahatli olan sizi böyle günah keçisi ilan etmeye çalışıyor olabilir. Bakın, iş yeri olsun, toplumsal olsun, sosyal çevreniz olsun, dikkatli olacaksınız. Evet, birazcık işte dualar, meditasyonlar, yoga, böyle huzur verici şifalanmalara yöneleceksiniz. Size sıkıntı vermeye çalışan her kim olursa olsun başarılı olamayacak. Sizin sinirlerinizi zıplatamayacak. Bu kişi öğrenmiş, işte birilerinin sinirlerini zıplattığında böyle ferahlıyor, rahatlıyor gibi. Bu yüzden başkalarını bu şekilde manipüle yapabilir ama sizi yapamayacak. Asla sizin sinirlerinizle oynayamayacak olan birileri var. Evet, her türlü sıkıntıyı yaratmış, her türlü konuda kabahatli olan birisi bakın hiçbir şey olmamış gibi elini kolunu sallaya sallaya arsız arsız yüzsüz yüzsüz gelecek gibi. Bir yüzleşme olacak mı? Bununla yüzleşme yapsanız bile bu üstün çıkmak için herkesi suçlayacak bakın. Belki daha önce işten çıkardığınız bir kişi olabilir. Ya da karşı firmalara sizi kötüleyen biri de olabilir. Artık her kimse. Uymayın ya. Kimseye uymayın. Boş verin. Konuşan konuşsun dursun. Konuşsun konuşsun. Kendi şey derler ya.
E, mantıksız tartışmalara girmeyeceksiniz. Bir tartışmaya bakacaksınız, bir bunu çıkarana bakacaksınız, bir de bunu çıkaran her türlü kabahatli olup başkasını günah keçisi göstermeye mi çalışıyor? Yani her türlü kabahati işleyip de Fizan'daki, yurt dışındaki, ülke dışındaki birini günah keçisi ilan etmeye çalışan bir kişi olabilir. Hani ölünün arkasından atıp tutarsın ne olur? Cevap vermez değil mi? Onun kulağına gitmez nasıl olsa diye. Bir de gittiğini düşünün derler ya. Yani böyle adaletli olmak bambaşka duygu diyelim. Allah yolundan ayrılmayacaksınız. Allah'a sırtını yaslayan da asla işleri yarı yolda kalmayacak. Maddi ve manevi anlamda bir yükselişiniz olacak. Engel olmaya çalışan kişiler olmuş. Engel olmaya çalışan kişilere inat büyük bir yükselişiniz olacak. Böyle e, uzun süredir iş ile alakalı problemleriniz var ise bir kısmet ile alakalı sıkıntınız olabilir. Kısmetleriniz açılacak. Aracı olacak olan e, esmer tenli orta boyun üzerinde bir kişi var. Bu kişi sayesinde iş ile alakalı güzel yerlere geleceksiniz. Size sunulacak olan fırsatlar, parasal anlamda size sunulacak olan destekler de burada görülmekte. Böyle bir işin kaynağına ineceksiniz. Dediğim gibi ister dedikodu, ister sohbet, ister iş, ister maddi sıkıntı yaradığınız, size sıkıntı yaratılan bir konuyla alakalı işin kaynağına ineceksiniz. Asıl işin kaynağında karşınızdaki kişi ya da sizle konuşan kişi olabilir. Bakın kendini aklamak için böyle akla karayı seçen, kendini aklamak için çırpınan ama başkasını da suçlamaya çalışan bir kişi var burada. Ya bu kadar da olmaz diyeceksiniz. Otur aşağı kabahatinle, otur aşağı hatalarınla. Hatayı yap yap yap, başkasına günah keçisi yap. Kazık kadar olmuşsun, yaş almış başını gidiyor. Gene dediğim gibi yani bilemiyorum, orta boyun üzerinde otuzlu civarlarda birisi olabilir. Üç aşağı üç yukarı derler ya. Bu kişiye karşı da sabrınızı zorladığı halde sabırlı olacaksınız. Bakın her şeyi yapıyor, başkasını günah keçisi kılıyor. Her şeyi ediyor, başkasını günah keçisi kılıyor. Yok öyle bir dünya. Oldu. Dünyada herkes hatayı yapsın yapsın, başkasını günah keçisi yapsın. Öyle bir dünya yok. Yani bilemiyorum. Bu kişiden derler ya, Allah'ın melekleri de şikayetçi olacak. Yani bu kadar başkası suçlanmaz. Bu kadar yaptığın hataları başkasına mal edemezsin. Yapmayacaktın o zaman. Yani Allah'ın melekleri bile o kişiye e, böyle neylet okuyacak diyebilirim. Gök kubbe o kişinin yüzüne, sıfatına tüpürecek bakın. Gök kubbe o kişinin sıfatına tüpürecek. Acımasız, amansız, böyle düşüncesiz bir kişi var burada. Ben kendimi düze çıkarayım da ne olursa olsun. Ben kendi sıkıntılarımı kapatayım da ne olursa olsun. Kendinden başkasını düşünmeyen bir kişiye karşı uyanık olacaksınız. İnsanlara yardım ederken de yardımlarınızı ona göre yapın. Bakın ne kadar büyük iyilik, ne kadar büyük yardım ederseniz o kadar büyük ihanet görürsünüz.
İhaneti kaldırabileceğiniz kadar iyilik yapın karşı, karşı tarafa. Yani kaldıramayacağınız şekilde asla iyilikler yapmayın. Yatılı misafirleriniz gelebilir bir hafta ya da işte bir gün bir hafta bilemiyorum. Birli bir vade içerisinde e, sizde kalacak olan ya da size gelecek olan yatılı misafirler görülmekte. E, böyle arkadaşlarınızla, çevrenizle güzel kutlamalar yapacaksınız. Böyle birini görmeye gidebilirsiniz ya da gitmiş gibisiniz. Böyle bir mutluluk, bir sevinç burada görülmekte. <clears throat> Anam bahçede de düğün bayram var çocuklar. Seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Bir arkadaşınızla, bir dostunuzla konuşabilir bazılarınız ama bunu hazmedemeyen bir, bir eril var burada. Yani sanki benle konuşmayan herkesle konuşmasın, benle küsen herkesle küssün enerjisinde. Ya bu mantıkta olmayan çok az kişi var. Ben mesela umursamam. Yani kim öyleymiş, kim böyleymiş ama bazı insanlar kırgın olduğu, küs olduğu ya da hatalı olduğu konularda dört tepe domuzu gibi herkesi düşman etmeye çalışır birilerine karşı. Yani zaten cehennemliyim diyor, iyice cehennemlik olayım, cehennemden bir köşk bana verilsin. İnsanlar arasında nifak açmak, nifak tohumu serpmek, insanlar arasında böyle kovuculuk yapmak, sıkıntı yaratmak ve yalan şahitlik. Öbür dünyada bu saraydan güzel bir, yani adeta köşk bu kişiye verilecek. Bakın dikkatli olun. Sizi kötüleyen biri olabilir. Niçin kötülüyor diyorsunuz? Yaptığınız iyiliklerden dolayı. Ee, evet canlar ciğerler, işi düşen dost, menfaati biten düşman. Haini uzakta arama. Hain her zaman haindir. Dikkatli olun, size yamuk yapacak olan biri var. Menfaati bittiği an sana yamuk yapacak. Bakın yamuğun kralını yapacak. E, tabii ki inanan, inanmayan göreceli bir kavramdır. Her kişi kendinden bilirmiş işi derler ya. İşte konuştuğu kişiler şöyle bir bakacak. Kendin gibi hain zannetme herkesi. Yalan atma diyecekler. Atıp tutma. Bir kere olsun insan ol, atıp tutma insanların arkasında. Hele sana iyilik yapan birinin ardından atıp tutma diyecekler. Mesela o adam sana iş verdi, o kadın sana iş verdi. O seni işe almasaydı geberip gitmiştin. E, işsizlikten, parasızlıktan. Yani sana iş veren bir insana yediğin kaba tükürme, mıçma diyen birileri olacak buna. Belki bunu içinden söyleyebilirler kendilerine sardırmamak için, bulaşmamak için. Hani tencereye bulaşma, karaya bulaşma sana bulaşır derler ya. O hesap düşünün. Takmayın kimseyi kafaya, olan olacağına varır zaten. Hiç takmayın. Bakın.
Kendi sıkıntılarını size mal etmeye çalışan kişileri umursamayın. Yolunuza bakın. <clears throat> Biraz duygusallaşmalarınız olabilir. Sevinç, mutluluk gözyaşlarınız olabilir. Huzur, mutluluk sizlerle beraber olacak mı? Olacak. Daha ne olsun? Evet, aklen ve kalben düşündüğünüz kişi sizin ile alakalı neler düşünüyor dediğimde bu kişi aslında böyle sanki e, nasıl diyeyim, senle biz tamamıyla ruh eşi ve ikiz aleviydik. Hatta evlilik ile alakalı kesin bir kararlaşma gündem <clears throat> olabilirdi. Söz konusu olabilirdi. Gene olacak. Gene bu kişi size evlilik teklifi yapmanın yollarını arıyor olabilir. Ama size yaptığı, verdiği sıkıntının farkında, bakın konuşturmuyor bile. <clears throat> Size o kadar büyük sıkıntı vermiş ki bu kişi şu an ne gelmeye yüzü var, ne de e, size bazı konuları anlatmaya cesareti ya da bazı teklifleri yapmaya dediğim gibi cesareti ve yüzü bulunmamakta. Ne yapıp edip bu kişi sizden tarafa gelecek mi? Gelecek. Resmen size çok büyük bir sıkıntı vermiş gibi. Hani benim sana verdiğim sıkıntıyı hiç kimse vermedi. Birbirini seven insanlar birbirine destek olur. Yarasına merhem olur. Ben yarayı gördüğüm zaman tuzu basmak için koştuğum yetmiyor gibi. Bir de zaten bu yarayı senin başına ben açtım diyor gibi. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişi sizin başınıza çok fazla e, işler, çok fazla problemler, çok fazla sıkıntılar, sizi yes, resmen böyle yangın yerinin ortasında koymuş olabilir. Zaten bu yangın yerini de aklındaki ve kalbindeki kişi size açmış. Neden yapmış? Dediğim gibi tek suçunuz güvenmek, değer vermek. Ee, evlilik yolunda ciddi bir yolda ilerlediğinizi düşündüğünüz için kesinlikle bu kişiye kötülüğü konduramamışsınız. Oynamış, çifte oynamış. Araya girmeyen kalmamış. Evet, şu an e, ben seni özlüyorum diyor. O kadar çok fazla özlüyorum ki seni. Yani senin özleminden, hasretinden yanıp tutuştum diyen bir karşı cinsiniz görülmekte. Bu kişi sizden tarafa gelmek için, size adım atmak için böyle adeta gün sayıyor gibi. Kafasının içerisinde bir plan var. Aklının içerisinde bir tarih, bir saat var. Ama gelmeye yüzü yok gibi. Özellikle dört hafta içerisinde, dört hafta, dört saat, dört gün, dört hafta içerisinde size gelme gibi durumları bazılarının olabilir. Bazılarınız da aklındaki kişiyle sanki böyle e, onlu bir vade içerisinde büyük bir kutlama, büyük bir sürpriz, teklif alma gibi durumlarınız olacak. Senle aynı haneye geçmek için can atan bir karşı cinsiniz var. Ama sanki ödü kopmakta seni kaybetmek için, kaybetmek üzere olduğu için ya da kaybettiğinin farkında olabilir.
Son çırpınışlarını, son çabalarını sergiliyor olabilir bu kişi. Sanki sımsıkı böyle sarılmış, beni bırakamazsın ya da benden vazgeçemezsin. Veyahut da bilemiyorum, sana verdiğim sıkıntıları telafi etmek için elimden geleni yapacağım diyen bir karşı cinsiniz var. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişinin başına bir takım sıkıntılı durumlar gelmiş olabilir. Bir takım rahatsızlıklar, tatsız hadiseler gelmiş olabilir. Bu kişi ona sıkıntı veren kişileri bir kenara bırakıp sanki siz onun ezeli düşmanıymışsınız gibi bunları sizden bilmiş gibi. Ama maalesef ki asıl neden bu şekilde düşünüyor? O kişi size ezeli düşman olduğu ve size durduk yere düşmanlık yaptığı için. Ya bana düşmanlık yapmadı, ben de ona düşmanlık yapmadım diyor olabilirsiniz ama evet siz yapmamışsınız. Aklındaki kişi size öyle böyle değil, düşmanlığın alasını yapmış. Yani siz aklınızdaki kişinin size düşmanlık yaptığının bile farkında olmayabilirsiniz. Etrafa kötülemeler, karalama propagandaları, lekelemeler, size verdiği çok büyük bir sıkıntılar, bile isteye sizi bir, en, bir arbedenin içinde koymalar, resmen sizi yalnızlaştırmak, kendine e, böyle kul köle yapmak için uğraşmış gibi. Ya da bana muhtaç olsun. Benden başka sığınacak bir yeri, gidecek bir limanı olmasın. Ama işin kötü yanı kendi de yok ortada. Hani sizi limansız bırakıp, sahipsiz bırakıp, yalnızlık enerjisini sokup tek limanı ben olayım diyen kişi, o da yok ortada. Kendi de toz olup gitmiş. Yani bu düşmanlığı size neden yapmış, inanın kendi bile bilmiyor şu an. Hiç boşu boşuna, hiçi hiçine. Yani sen onda heves iken o sende böyle nefesmiş adeta. Bilemiyorum. Onsuz nefes alamadığın kişi sana çok büyük darbeler atmış olarak görülmekte. Anın enerjisiyle şu an aklınızdaki kişi ne söylüyor? Ee, şu anda o sizsiz nefes alamıyor gibi. Yani sensiz, böyle onsuz nefes alamıyorum diyen bir karşı cins var, bir partner burada var. Bu sizin umrunuzda mı? Tabii ki bazılarınız hasretlik, özlemlik çekseniz bile, yüreğiniz acısa bile, hani e, böyle yaptıklarına üzülmektense yokluğuna üzülmek daha iyi diyor gibisiniz. Unutamıyorsunuz size yaptığı hainliği. Hainliğin dibine vurmuş bu kişi ya. Size öyle böyle değil. Böyle cehennem ateşine sizi atan o kişi çok büyük pişmanlıklar içerisinde geri dönecek mi? Dönecek. Öyle böyle değil.
Çünkü böyle karma oluşturduğunun farkında da. Ne kadar sıkıntı verdiyse size bu ondan gani gani çıkacak. Bazılarının çıkmış da olabilir. Yani sizi yeniden kendine aşık etmek için elinden geleni yapacak. Bazılarınız bu kişiyi kabul etme enerjisinde olurken büyük bir çoğunluğunuz yaptıklarını unutamadığınız için son bir konuşma yapıp geri gönderme durumunda olabilirsiniz. Bazılarınız yüzüne de bakmayabilir. Burası size kalmış. Ama pişmanım diyor bakın. Çok büyük pişmanlıklar içerisinde olan bu aranızdan bir tane e, bayanı aklındaki eril çok büyük pişmanlıklar içerisine sokmuş ama şu an kendi de pişman. Seni diyor e, beni seçtiğine pişman ettim diyor olabilir. Farklı bir kişiyle evlilik kararı alabilirsiniz. Karşınıza aranızdan bir, bir birinizin böyle gerçekten evlilik yolunda, aşk yolunda size çok iyi gelecek, maddi ve manevi sizi destekleyecek, her konuda sizin ardınızda duracak, kale gibi sırtınızı yaslayabileceğiniz, asla size hıyanet ve ihanet etmeyecek bir kişiyle tanışma olasılığınız aranızdan bazılarınızın çok yüksek olacak. Eskiyi, eski defterleri kapatacaksınız. Maziyi geçmişe atacaksınız. Çöp kutusuna atacak, karıştırmayacaksınız bir daha. Evet, aklınızdaki kişi her kimse bu kişi bir takım gerçeklerin ortaya çıkmasından da korkuyor olabilir. Ve size başkalarından duyup sıkıntı yaratmanızdan ise e, o kişiden duymanızı yeğleyecek gibi. Bakın hani benden duy diyecek. Başkasından duyana kadar benden duy. Size anlatmadığı, sizden sakladığı bir takım gerçekler olabilir. Bu konular ile alakalı sizinle konuşma enerjisinde olacak mı? Olacak. Endişeleri var, kaygıları var. Sizi kaybettiği için de zaten çok büyük bir üzgünlüğü ve pişmanlığı bu kişinin bulunmakta. Yani benim sana yaptığım düşmanlıkları düşman düşmana yapmaz diyor gibi. Düşmanın düşmana yapmayacağı e, zararları size veren bu kişi çok yakın bir zaman diliminde kapınıza gelebilir. Evet, aklarına kalben sevdiğiniz kişinin maskeleri düşecek mi? Düşecek. Yedili bir vade içerisinde bu kişiden size tekrar bir dönüş olacak. Evet, beni seviyor mu diye soranlar sizi seviyor. Ama madem seviyor bu kadar sıkıntıyı niye verdi diyebilirsiniz bazılarınız. Hani bu kadar seven insan, yürekten arzulayan insan, barışacağı günü dört gözle bekleyen bir kişi neden bunca kötülüğü yaptı? Farklı seçenekler, farklı kişiler aklını beynini evet çeldi, e, bambaşka bir durum. Lakin kendi kafasını kullanamıyor mu diyeceksiniz. Bile isteye tercih etmiş. Bile isteye tercih etmiş sizi e, cehennem ateşinin ortasında Bile isteye bırakıp giden o kişi vicdan azabından geberiyor diyebilirim. Hainlik, hainliğin büyüğünü yapmış. Dönecek ama bakın dönecek. Şu an yüzü yok. Yüzünü ve astarını toparladığı vakit, yüzü ve astarı bir araya geldiği vakit dönecek. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.